Allah. Doğru söylüyorum. Gece ne su içtim, ne çay içtim. Hiçbir şey içmedim, yemin ederim. Bana yalan söyleme. Duydum. Gittim mutfağa, içtiğin suyu. Vallahi billahi tek bir damla su içmedim. Yemin ederim çok susadım ama içmedim abla. Yemin ederim içmedim. şimdi? Kim temizleyecek bu fisliği? Han söyleriz yeni çarşaf alır. Ha alır, alır. Daha dün kızdı bana yine. Hmm. Bir daha çarşaf alınmayacak dedi. Hep senin yüzünden. <laughs> Hep senin yüzünden. <laughs> Abla. Özür dilerim ben. Elimde değil böyle olmasını istemem. Yok ya. Sen bana inadına yapıyorsun. Vallahi bak. Sırf bana eziyet olsun diye işiyorsun sen o çarşaflara. Hmm. Allah. Im. Allah ım benim canımı alsa da ben bir kurtulsam ya. Vallahi billahi pis sürüklü. <laughs> Yeter ya. Yeter artık. Koca kadınsın ben senin hizmetçi mi? Her gün her gün bu ne be? Bu ne? Koca kızsın ben utanıyorum artık ya. Altını işiyorsun tutamıyorsun artık. Bu nasıl bir şey ya? Ben mecbur muyum senin pisliğini temizlemeye? He? Mecbur muyum? Artık bıktım ya. Ben neyim ya? Bana çile çektirip duruyorsun. Pisliksin be. Mikrop bulaştırıyorsun artık. Yeter artık, yeter. Yeter. Bıktım artık, midem bulanıyor. Pislik içinde. Her gün leş gibi mikrop saçıyorsun. Yeter. Bıktım artık. Saatin farkında mısınız? Daha yukarıya geliyor sesiniz. Niye bağırıyorsun gene bas bas abla? Uyandırdık mı biz seni? Bu çocuk sabahın köründe erkenden işe gidiyor. Hep senin yüzünden uyandı. Senin yüzünden. İlmen. E yok bir şey. Ha yok bir şey. Yine işe de pisletti hep südüklü. bu O kelimeyi kullanmayacaktın. Anlaşmıştık seninle. Oldu tamam. Ne diyeyim? Çiçek kızma diyeyim. Neyse ne artık. Bağırma ona. Hallederiz bir şekilde. Yoruldum artık ya. Her şeyi ben yapıyorum. Bana da yazık, bana da günah. Pislik için ne bırakıyor? İki yaşında çocuk olsa altını işemez. Artık yeter ya, bana da yazık ama. Yeter. Gülben. Tamam artık üzülme sen de. Yalnız ben baştan söyleyeyim, hiçbir şeye dokunmam. Kendi temizlesin, sütüklü. İyi, sürme. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> <laughs> <Aldırırım, Gülüyor> Bu çarşaflar bugün bu makinede yıkanacak. Ne ben gidip yenisini alacağım, ne de siz başka manyakça bir şey yapacaksınız. Tamam? abi? Bir şey yok canım. Yat sen, uyu. İyi misin sen? İyiyim, iyiyim. Oğlum.